Evet arkadaşlar, bugün sizlerle direkt oyun oynamayacağız. Size gizemleri anlatacağım. Brawl Stars'ın gizemleri. Hani herkes El Primo'nun nasıl bir kostümü, yani o maskesini çıkartınca ne olduğunu falan arıyor ya. Normalde Brawl Stars El Primo'yu ilk getirdiğinde kafası falan yok. Direkt maskeyle bütünleşmiş bir şeydi. Yani öyleydi. Sonradan siz böyle bir gizemler attınız işte. Ama ben bunu kendim teorim. Yani bunların hiçbiri. Yani kendi teorim kesin yüzü falan vardır ama bence öyle değil. Eskiden arkadaşlar şuradaki buradaki El Primo'nun aslında hiçbir direkt o kafasındaki maske yok. Kafasındaki maske yok arkadaşlar. Yani onunla bütünleşmiş bir adam. Ama sonradan siz böyle teoriler attınız. Ve onun içer o maskesini çıkardılar. Kafa, kafalar falan eklediler. Zaten bakın gözleri de beyaz. Yani siz bunu maske diyorsunuz ama bence o bir e, mesela şöyle yani robot, ne bileyim, öyle canavar gibi bir şey. Yani böyle canavar falan. Böyle canavar gibi bir şey herhalde arkadaşlar. Yani El Primo normal El Primo böyle. Ben böyle düşünüyorum. Siz de teorilerinizi atabilirsiniz. Kesin bunu hiç kimse izlemeyecek ya. Öf. Bir de bunun gizemler için abone olup like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar e, en son Bonnie Bonnie e, sıktığımızda bize bakıyordu ya. Yukarıda bize bakıyordu ya. Kameraya bakıyordu ya. Bakın normalde de yukarı bakıyor ve şöyle yazıyor. Bonnie'nin yıkıcı enerjisi kontrol etmek imkansız. Hayali ise topundan fırlatılmak hem de aya doğru. Ay yukarıda olduğundan dolayı yukarı bakıyor. Kamera değil. Yukarı. Aya. Aya bakıyor arkadaşlar. Aya. Aya, aya, o. Aya bakıyor arkadaşlar. Yani bu aslında hiçbir zaman kameraya bakmıyor. Sadece aya bakıyor. Topundan fırlatıldığını şöyle arkadaşlar, bir de bunun nasıl olduğunu derseniz şu topundan fırlamış haliyle bir yere nişan alın ve sonra onun yüzüne bakın. O yukarı bakıyor. Ama bu asla kameraya baktığını göstermez. Topundan fırlatılmak hem de aya doğru. Aya doğru bakıyor. Bakın arkadaşlar, normal görüntüsünde bile var. Yani arkadaşlar böyle saçma sapan şeylere inanmayın. Siz asla ama asla böyle şeylere inanmayın arkadaşlar. Ama çoğu doğru. Çoğu doğru. Bir de eskiden cidden Penny yukarı doğru bakıyordu ama şu an kaldırılmış.
Bir de arkadaşlar, sizce niye Lirili Lirili'nin bu arkadaşı burada gözükmüyor? Yorumlara yazın. Aslında yorumlar yok. Açıyorum ama yok. Neyse arkadaşlar. Sizce neden arkadaşı yok? Bu haber hata mı yoksa bile bile yapılmış mı? Yorumlarda bekliyorum. Ve nice.